Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizleri. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Mutluluk gönlünüze dolsun diyorum. Ve sizleri sevgiyle selamlıyorum. Güzel bir 2023 olsun. Hepinize mutlu yıllar. Sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, ay burcu boğa olanlar. Bakalım sizleri de neler bekliyormuş 2023'te. Hemen alalım. Evet, sıkıntıların bittiği bir 2023 sizleri bekliyor sevgili boğalar. Maddi konularda haberleriniz var. Güzel haberler, güzel kazançlar ve güzel bir ilerleme, geleceği düşünme ve dengeli ve ılımlı olma var burada açıkçası. Ve burada da bir lider vasıflı bir iş, yardımcı olma insanlara ve küs olanlarla barışma, tekrar bir araya gelme var. Bir yerden bir yere gitme, işle ilgili olabilir, maddiyatla ilgili olabilir, bir yeri terk etme ve maddi olarak ayaklarının yere sağlam basması ve geleceğini düşünmek var sevgili boğa burçları. Çok başarılı bir 2023 ve Ocak ayı sizi bekliyor. Dediğim gibi ayaklarınız yere sağlam basıyor. Maddi konularda biraz sıkıntıda olabilirsiniz, düşünüyorsunuz. Ama finansal konularda büyük bir rahatlama ve büyük bir ilerleme geliyor. 2023'te aşk adına barışlar, tekrar bir araya gelme ve sevdiğinizle güzel vakitler, sıkıntının bitmesi olayı var sevgili boğalar. Güzel bir 2023 olabilir sizin için. Evet, bakalım. Evet, aldığınız mesaj şudur. Geçmişin seni geçmişin seni engellemesine izin verme dedi burada. Açıkçası kartlar böyle söyleyelim. Yani geçmişin sizin geleceğinizi bloke etmesine izin vermeyin. Herkes aynı değil. Yeniye selam, yolunuza devam diyoruz. Sevgiyle bakın buna. Ve hava yedilisi var. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenin fazlasının olması, kötü zamanlama. Burada da ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikizinizi yaşamına çekmek için ruhsal farkındalık adına da bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun dedi. Yani ruh eşinizi çağırabilirsiniz sevgili boğalar ve ruh eşinizle bir buluşma, bir beraberlik anlamı var.
Bakalım ne diyor? Evet, zümrüt kartı geldi. İlişkide güzel günler, aşkı yakalama, mutluluğu yakalama, maddi sevinçler, olumlu olaylar, bir araya gelme, bütünleşme ve güzel olaylar var sevgili boğalar. Zümrüt kartını açtık sizde de katinalarda diyorum. Şu bir tane kartımızı da şurada tutalım ki ona bakılmıyor haliyle. Onu da öylelikle koyuyorum oraya. Sevgiler oluyorum, saygılarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, mutlulukla kalın, şen kalın.